İbrahim'in duası gibi. Hazreti Peygamber Efendimiz Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Amin, amin.
Vefat eden geçmişlerimize rahmet eyle, mağfiret eyle ya Rabbi. Ülkemize vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Amin, amin.
Depremde hayatlarını kaybeden kardeşlerimiz için Cuma namazı öncesi Kur'an-ı Kerimler okuduk, hatimler okuduk. Cuma namazından sonra da Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Muş'ta da bütün camilerimizde Cuma namazından sonra bu kardeşlerimiz için gıyabi cenaze namazı kıldık. Bu Peygamber Efendimizin sünnetidir. Bu özellikle vefat edenlere bir duadır. Geride kalanlara da biz sizin acınızı paylaşıyoruz mesajıdır. Ee, bunu yapmaya çalıştık. Cenab-ı Allah vefat edenlere rahmet eylesin, geride kalanlara sabırlar nasip eylesin. Ee, biz bu süreçte Sayın Valimiz ve AFAD'ın önceliğinde geçtiğimiz haftalarda camilerimizde Cuma günü nakdi para yardımı yapıldı. Bunun yükünü de aşağı yukarı bir milyon yedi yüz bin T L. Bunu da yine AFAD'ın hesaplarına yatırdık. İnşallah yardımlarımız devam edecek. İnşallah Cenab-ı Allah yardım yapan, bizim yanımızda bulunan kardeşlerimizden razı olsun. Şunu da söylemek istiyoruz. Bu e, bizim zaman zaman e, biz camilerimiz için, Kur'an kurslarımız için topladığımız yardımın yüz katından daha fazla bir yardım yapıldı. Milletimizin de bu konuda hassasiyeti bir daha ortaya çıkmış oldu.